Şundan hemen bize biraz bahseder misin? Uluslararası Altın Çınar Onur Ödülü. Bu nedir abi?
Ee, birkaç gün evvel İzmit'te verilen bir ödül.
Evet.
İkinci kez o ödülü verdiler ama önemlisi bu kez ilk defa uluslararası bir değerdeydi ve Esma Recepova ve Makedonya grubu ve Makedonya Kültür Bakanı da vardı. Pera Müzesi'ne, Mehveş Emeş'e, e, Esin Afşar, Ayla Algan, e, Serra Yılmaz, Ferhan Kutman ve televizyonda en başarılı oyuncu olarak da bir best modele verildi.
Esin Afşar'a. Daha ne olsun? En büyükleri. Evet.
Lale Devri'ndeki oyunundan ötürü.
Harika.
Tolgahan Sayışman.
Tolgahan Sayışman'a verildi ve siz de bu ödülden aldınız. Ve e, hemen ben oyuna... <laughs> Okan, Okan ne, ne düşünüyorsun şu anda? Ne var kafanda? Allah'ını seversen.
Bilmiyorum, çok rahatsızım.
Vallahi de. Bir şey belli, rahatsız. Rahatsız olduğu zaman belli ya. Gerçekten neden rahat? Kendi programında olmadığım, benim programda olduğum için ne bu rahatsızlık abi? Rahat, evet abi.
Güzel konuşmalarınıza geleyim.
Ya.
Demin isimleri sayarken özür dileyerek unutmuşum galiba.
Estağfurullah.
Ahmet Ümit Bey romancı olarak o da ödül aldı.
Evet, ona da ödülü. O zaman biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Okan'cığım madem öyle. Ben hemen Christina Haydar için bir soru sormak istiyorum. Ee, Christina Haydar'ı aramızda tanıyanlar var mı arkadaşlar?
Il demande est-ce qu'il y a des gens qui vous connaissent
Evet.
Ah,
entre les jeunes.
Tanımayanlar varsa da e, internete girip Christina yazıp sadece bakabiliyorlar. Biliyorsunuz Haydar kelimesi internette yasak.
Yalnız standart pakette, standart pakette sadece aile paketinde fotoğraflar çıkmıyor.
Evet, bir de Haydar kelimesi de yasaklandığı için ondan dolayı da evet.
Ee, ha, abi de o var, o var tabii.
Oradan da bakılamıyor. Oradan da bakılamıyor.
Koskoca Haydar. Evet.
Evet, <laughs> oradan.
je suis désolée, je ne parle pas le turc, mais il faut faire la traduction.
Sizin, ah oui, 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 il faut, il faut lui dire que, que, que c'est interdit.
De quoi?
Qui fera la
De
Et, tu
traduction?
faire quoi?
sais, c'est interdit le, le nom, le nom Haydar.
C'est moi, c'est toi qui la
Le quoi?
Le nom Haydar, c'est interdit.
Ah bon?
Oui.
Yeni programımız üç Fransız üç Fransız'a karşı programımızda sizlerle beraber.
Ah, c'est...
Ya ne konuştunuz abi aranızda? Ben
Abi bilmiyordu, kendi soyadının Türkiye'de yasaklanmış olması çok acayip bir durum. Biz de unuttuk söylemeyi gelirken. Ya belki gelmez diye hakikaten.
Evet, yok bir bilsin diye söylüyoruz ya.
Yani.
Şimdi bir oyun var.
Ha merak ediliyordu niye yasaklanmış olabilir diye, internette fotoğraflara bakanlar anlayabilirler.